Maketten konut satışının içerdiği riskler de vardır tüketiciler için muhakkak. Çünkü henüz var olmamış bir malı satın almaya kalkıyorsunuz. Aslında size bir hayal satıyorlar, bir maket gösteriyorlar veya birçok firma artık maket dahi göstermiyor, makete dahi para harcamak istemiyor, resimden gösteriyor. Bilgisayar ortamında çizimler yapıyor, bunlardan gösteriyor. Dolayısıyla size bir hayal satıyor. Hayalinizdeki evi satın almak için o firmaya müracaat ediyorsunuz. Fakat sonunda hayalinizdeki gibi bir ev satın alamayabiliyorsunuz. İşte bu durumlarda ciddi riskler içeriyor. Çünkü görmeden bir şey almış oluyorsunuz ve hayalini kurduğunuz şeyden bambaşka bir şey karşınıza çıkıp gelebiliyor. Bunun haricinde bu görmediğiniz şey için de belli bir miktar para ödemiş oluyorsunuz. Ya yarısını veya birçok satışta olduğu gibi o zamana kadar tamamını ödemiş oluyorsunuz. İçinize sinmediyse tekrardan bir iki sene o parayı satıcıdan iade almak için hukuk yollara başvurmak zorunda kalıyorsunuz ki bu ciddi bir stres. Dolayısıyla hayatı boyunca biriktirdiği şeylerin hepsini e, riske etmiş olur. Bu da e, birçok aile için bir facia, bir yıkım demektir aslında.